Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Asal çarpanlar, pozitif bölenler, tam sayı bölenleri, doğal sayı bölenleri. Tek bir testin içinde hepsini göstermeye çalışacağım. Hazırsanız ben hazırım. Kağıtlar, kalemler hazır mı? Aynen öyle. Peki formüller önünüzde mi? Önünüzde olmalı. Tamam, soru içinde hatırlatacağım ama formüllerinizi, bu konuyla ilgili formülleri ezberlemeye üşeniyorsunuz. Ama ezberlemeden sorudan çıkamıyoruz. Rica etsem ezberler misiniz? Haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. İlk ne demiş? ABC birer asal sayı. Ne dedik ki arkadaşlar, hangi sınava hazırlanırsanız hazırlanın. 100'e kadar asal sayıları ezberlemenizi tavsiye ederim. Bir göz aşinalığınız olsun. Haydi bakalım. Ne yapmış? Asal çarpanları ayırmış. Ben de bir ayırayım o zaman. 1960 gibi çok büyük bir sayımızı asal çarpanlara ayıralım. 2'ye bölsek arkadaşlar 980, 2'ye bölsem 4, 9, 490, tamam. Şimdi bir durun arkadaşlar. Devam edeceğim. Bakın ama 49 çarpı 10 olarak gördük mü? O zaman 10 2'ye ve 5'e bölünür. 49 neye bölünür? 2 tane 7'ye bölünür. Evet. Demek ki 1960'ın asal çarpanlarını ayırdık. 2'den kaç tane? 3 tane. 5'ten kaç tane? 1 tane. 7'den kaç tane? 2 tane. Bana ne demiş? Asal çarpanları ayır. Ayırdık. Kuvvetlerini de topla bana söyle demiş. Yani bu x dediğimiz şey bakın. X burası, Y burası, Z de burası arkadaşlar. Bu üçünün toplamını söylemiş. X artı Y artı Z'miz nedir arkadaşlar? 3 artı 1 artı 2, 5 ve 6 dedik. Tamam, yazdım. Tamam, tembellik etmedim. Geçelim ikinci soruya. Ne diyor? Bir tane M sayısı vermiş. Bunun türevlerini arkadaşlar deneme sınavlarında gördüğünüzü biliyorum. Önemli bir soru. Daha önce böyle bir soru üniversite sınavında çıkmıştı. Hangi yıl? Hatırlamıyorum. Maalesef hatırlamıyorum. M'nin farklı asal sayı çarpanlarının toplamını sormuş. O zaman bakın arasında toplama varken bu haliyle biz yorum yapamayız ki. Başlayalım, 13'ün karesi dursun. 26 nedir arkadaşlar? 2 çarpı 13'ün karesidir. Tamam, düzelttik. Artı 39 nedir? 3 çarpı 13'ün karesidir. Tamam. 52 nedir? O da 4 çarpı 13'ün karesi oldu.
65 nedir sizce? 5 çarpı 13'ün karesidir. Biz bu kuvvetleri her birine bir paylaştıralım mı? 13'ün karesi kalsın. Bu 2 hem 2'nin üzerine hem de 13'ün üzerine gelecek. Artı aynı şekilde 3'ün karesi ve 13'ün karesi haline geldi. Burada 4'ün karesi artı 13'ün karesi. Ne yapıyorum? Amacım ne? Bu artılardan kurtulmaya çalışıyorum. Arasında çarpan yapayım ki ben asal çarpanlarına ulaşayım. Peki bu 5 terimde ne var 5 terimde ortak? Gördünüz mü? Hepsinde 13'ün karesi var mı? Ben 13'ün karesi parantezine almaya başlayayım. 13'ün karesi. İlk ifadede 1 kaldı, ikincide 4 kaldı, üçüncüde 3'ün karesinden 9 kaldı, dördüncüde 4'ün karesinden 16 ve 5'in karesi 25 kaldı. Şu parantez içini toplayalım, 13'ün karesi dursun. Net 16, 20, 29, 30 ve bir de 25'imiz var. Etti 55. 55 asal sayı mı? Hayır. O zaman 55'i de ayıracağım. İlk amacım arasındaki toplama çıkartmadan kurtuldum. Şimdi 5 ve 11 haline geldi. Tamam. Asal çarpanları ayırdık. Ne diyor? Farklı asal çarpanlarının toplamı. Asal çarpanlarımız ne arkadaşlar? 13, 5 ve 11. Yani benden ne istemiş? 13'ü, 5'i ve 11'i topla demiş. Topladık. 18, 28 ve 29. Evet, 29 da D şıkkımıza. Ne yaptık? Arasındaki toplamadan kurtulduk önce. Geçtik üçüncü sorumuza. Bir faktöriyel sorusu niye olmasın? Faktöriyellerin arasına çarpı varsa çok güzel bu konuyla birleştirir. Peki ilk gördüğünüz şey nedir arkadaşlar? İlk gördüğümüz şey bizim orada bir iki kare farkımız var arkadaşlar. İki kare farkını açalım. Bir artılı, değil mi? Bunların arasına bir artı koyuyoruz. Bir de eksi koyuyoruz arkadaşlar. Bunun iki kare farkı olduğunu önce görmemiz lazım. Peki faktöriyelde ne yapıyorduk? Biz büyük faktöriyeli küçüğe benzetiyorduk. Yani 8'e benzeteceğim. Aynı şekilde burada da 10 faktöriyeli 8'e benzeteceğim. Başlayalım benzetmeye. 10 faktöriyeli nasıl yazalım? 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel diyelim. Artı 8 faktöriyel devam edelim. Öbürünü de aynı şekilde 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel eksi 8 faktöriyel deyip kapatalım. Ne var ikisinde de arkadaşlar? 8 faktöriyel amacımız neydi? Benzetmemizin amacı ortak paranteze almaktı. Her ikisinde de arkadaşlar kalemim değişmemiş. Kırmızıyla yazmayı sevmiyorum. Her ikisinde de 8 faktöriyel var. 8 faktöriyel parantezini alırsam ilkinde 90 artı 1 kalacak. İkincide 8 faktöriyel parantezini alırsam 90 eksi 1 kalacak. Haydi bakalım.
2 tane 8 faktöriyel var. Ben bunu 8 faktöriyelin karesi yazsam olur mu? Olur. İlkinde 91, ikincide 89 kaldı. Yine aynı yere geldik arkadaşlar. Yine aynı yere geldik. Nereye geldik? Asal sayılara geldik. 91 asal sayı mı arkadaşlar? Hayır. 91'in 2 tane asal çarpanı var. Bakın 13 ve 7. Peki 89 asal sayı mı? Bilin, bu asal sayı arkadaşlar. Peki ne yapalım? Asal çarpanlarını diyordu. Biz 8 faktöriyeli şöyle gösterebilmem için 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde yazayım. O karesi de dursun. 91'e 13 çarpı 7 yazdım. 89'da asal dedik. Burada bir tuttuk. Kaç tane asal sayı çarpanı var? Biz burada zaten 3 tane bulduk mu? 13, 7 ve 89 bulduk. Şimdi bu parantezin içindekinde bakın bir 2 var asal çarpanı. Tamam, asal sayı. 3 asal sayı, 4 asal sayı değil, geçtik çünkü 2'nin karesi sonuçta 2'nin üzerine binecek. 5 asal sayı, 5'i aldık. 6 değil arkadaşlar, 2, 3. 7'yi almayacağım çünkü burada almıştım. Bir daha almayacağım. 8 asal sayı değil, 2'nin küpü. Demek ki 8 faktöriyelin içinde 3 tane asal sayı tabanı bulduk. 3 tane burada bulduk. 3 tane de burada bulduk arkadaşlar. Toplam 6 tane asal çarpanı var dedim arkadaşlar. Geçtim 4. soruya. Aman şıklı mıklı bir soru. Asal sayı bölenleri, pozitif bölenleri demiş. Hemen başlayalım 840'a ayırmaya. Ayırmaya başladım. 2'ye böldüm 420. İsterseniz burada 42 çarpı 10 gibi düşünün ama ben ayıracağım. 210 dedim. 2'ye böldüm 105 dedim. Değil mi? 105. Evet, 3'e bölündü. 35 buradan kaldı. 35 5'e bölünür. 7, 7'ye bölündü 1. Biz 840'ı nasıl ayırdık? Bakın 2'den kaç tane sayın arkadaşlar? 1, 2, 3. 3 tane. 3'ten bir tane. 5'ten bir tane ve 7'den bir tane. Bakalım asal olmayan tam sayı bölenleri, pozitif bölenleri. Tamam. Pozitif tam sayı bölenleri. Oradan başlayalım. Pozitif tam sayı bölenleri neydi arkadaşlar? Asal çarpanları ayırdığım takdirde kuvvetlerinin birer fazlasının çarpımıydı arkadaşlar pozitif bölenleri. Doğal olarak 4 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Ne bulduk? 8, 8 kere 2 16, 16 ile 2'yi çarptım 32. Bana ne demiş? 32 demiş. O zaman 2'yi doğru bulduk. Şimdi bakalım birimi kontrol edelim, 3'ü mü? 3'ü kontrol edelim. Neden? Asal olmayan tam sayı bölenleri, tam sayı bölenleri neydi arkadaşlar? Tam sayı bölenleri neydi? Pozitif bölenlerinin 2 katıydı. Tamam, pozitif bölenlerin 2 katıysa ben 2 çarpı 32'den 64 buldum. Neden buraya gittim? Çünkü tam sayı bölenleri kelimesini okudum. Peki asal olmayan tam sayı bölenlerini nasıl buluyorduk?
Formülümüzü yazalım. Şöyle diyelim. Asal olmayan tam sayı bölenleri. Dedim ya, formül bilmemiz gerekiyor. Bu neye eşittir? Tam sayı bölenlerin içinden, ki bu onu bulmuştuk. Bölenlerin içinden neyi çıkartacağım? Asal bölenlerini çıkartacağım. Asal bölenleri. Peki asal bölenleri neydi arkadaşlar? Tabandaki sayı adedimizdi, unutmayın. Peki tam sayı bölenlerinin toplamını biz kaç bulduk? Ne bulduk? 64. Asal sayı bölenleri kaç tane? Bakın tabandaki sayıları sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tane. 4 tane mi arkadaşlar? Asal sayı bölenleri de 4 taneymiş. O zaman ben 60 dedim. 60'da 3 de doğru oldu. O zaman 1 gitti, B gitti, A gitti, B gitti, 1, 2 gitti, 2, 3, 2, 3 mü, 1, 2, 3 mü? O zaman ben 1'i de kontrol edeceğim. Bakalım. Şimdi demiş ki asal olmayan tam sayı bölenlerin toplamı. Biraz önce formül yazdık. Bunların altına toplamı dersem bizim 1'i kontrol etmemize yeterli. Haydi bakalım. Tam sayı bölenlerin toplamı kaçtır arkadaşlar? Kaçtır? Sıfırdır. Neden sıfırdır? Bir sayının mesela 6'nın pozitif bölenleri 1, 2, 3, 6 ise negatif bölenleri eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 6'dır. Yani pozitiflerle negatifin toplamı da sıfırdır. Peki asal sayı bölenleri ne demiştik? Tabandaki sayılar, yani 2, 3, 5 ve 7'yi topla demiş. Bunlar da ne oldu arkadaşlar? 0, eksi 10, 15, 17 ve eksi 17 bulduk. Bize ne demişti? Eksi 17 demişti. Demek ki 1 de doğru deyip E şıkkını işaretlerim. Ben bütün şıkları gösterebilmek için bu sırayla gittim. Siz bu sırayla gitmediğinizi biliyorum. Ama bütün şıkları göstermem lazım. Şimdi gelelim. Of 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 of, bol çarpan alacağız. Asal olmayan negatif tam sayı bölenlerin sayısı. Gelelim tehlikeli bir cümleye arkadaşlar. Şimdi bu cümlenin altından nasıl kalkacağız? Arkadaşlar, negatif sayılarımızın içinde hiç asal olan yok ki. Evet, dikkat edin, tehlikeli cümle burası. Negatif sayıların içinde asal olan sayı yok. Ha, buradaki asal olmayan kelimesinin benim için o zaman bu soruda hiçbir anlamı yok. Ne demiş? Negatif tam sayı bölenlerinin sayısını sormuş. Peki negatif tam sayı bölenleri pozitif tam sayı bölenleriyle aynı mıydı? Evet, pozitif tam sayı bölenlerine eşitti arkadaşlar. O zaman biz bu sayımızı ayırmaya başlayalım. Şöyle bir yazayım önce. Evet. 50'nin karesi ve 48 üzeri eksi 1. 18 nedir arkadaşlar?
Nedir? 2 çarpı 9 yani 2 çarpı 3'ün karesi yazalım. Üzerinde de bir 3 var. 12 nedir arkadaşlar? 4 çarpı 3 yani 2'nin karesi çarpı 3'ün birinci kuvvetinin dördüncü kuvveti. 50 nedir? 2 çarpı 25 yani 2 çarpı 5'in karesi yazalım. Onun üzerinde de 2 var. 48 nedir? 16 çarpı 3. Çok karşımıza çıkar 48. 16 çarpı 3 dersim 2'nin 4. kuvveti ve 3'ün 1. kuvvetinin eksi 1. kuvveti. Bu kuvvetler her birine ait. Haydi bakalım toparlayalım. 2'nin 3. kuvveti 3'ün kuvvetin kuvveti çarpılır. Dikkat edin 6, 2 üzeri 8 ve 3 üzeri 4. Sonra 2'nin karesi ve 5'in 4. kuvveti, 2 üzeri eksi 4 ve 3 üzeri eksi 1. Tamam, bunları yaptıktan sonra tabanları aynı olanlara bakın arkadaşlar. Ben bunları toparlamadan soruya devam edemeyeceğim. Demek ki toplamaya başlayalım. Bir de eşittir kullansam ne kadar güzel olur. Evet, 2'den başlayalım. 2'nin kuvvetlerine bakalım. 3, 8, 11, 2 daha 13. 4 çıkarttım. 2'nin 9. kuvveti oldu. Gelelim 3'ler. 3'ler de birden fazla. 3'lere de bakın arkadaşlar. Şurada bir 3'ümüz var. Burada var ve burada var. 3'leri de toplayalım. Çarpı diyelim. 3'ün 6, 10, gözüm kaymasın 9. 3'ün de 9. kuvveti. 5'ten bir taneydi orada burada arkadaşlar. 5'in 4. kuvveti haline getirdik. Tamam. Asal çarpanlara ayırdık. Ne dedik? Haydi pozitif bölenlerini bulalım. Pozitif böleniyle negatif tam sayı bölenleri aynıydı. Nasıl buluyorduk? Kuvvetlerinin birer fazlasını çarpıyordum. Yani 9, 9 ve 4'ün birer fazlalarını alıp ben bunların arasına çarpa koyarak yapıyorum. 10 çarpı 10 çarpı 5 etti 500. Nerede? Şıklarımızda A şıkkında duruyor. Devam ettim. Geldim 6. soruya. Asal olmayan tam sayı bölenlerin toplamı eksi 10 olan iki farklı doğal sayının toplamının alabileceği en küçük değer demiş. Biraz önce yapmıştık değil mi? Asal olmayan tam sayı bölenlerin toplamını formülünü yazmıştık ama bir daha yazalım. Ortadan giren, videoyu ortadan girenler ah ah ah. Baştan seyredin arkadaşlar. Haydi bakalım formülümüzü yazalım. Renkli kalemle yazalım formülümüzü. Asal olmayan tam sayı bölenlerin toplamı. Neydi bu arkadaşlar? Hemen ne olduğunu bulalım. Tam sayı bölenlerin toplamından Ki bunun da ne olduğunu biliyoruz. Toplamından 0 olduğunu biliyoruz. Neden? Negatifler pozitifleri götürür. Eksi diyoruz. Asal olan bölenleri. Peki bunlar nelerdi? Asal olan bölenleri. Bölenleri toplamı. Bunlar neydi arkadaşlar? Tabandaki sayılarımızdı. Şimdi bunun eksi 10 olması gerekiyor. Zaten bu arkadaşlar 0. Tamam, bu 0. Şimdi burada yorum yapacağım. 10 olması için, değil mi? Bunun 10 olması gerekiyor ki eksi 10 olsun. Peki asal olan sayılarımız ne olur? Toplamları 10 olan. 2, 3 ve 5 toplamı 10 etti. Peki en küçük iki basamaklı diyordu. Evet, onların üzerine 1 koyarım. O zaman ilk sayım 2 çarpı 3 çarpı 5 yani 6, 30 olur. Peki ikinci bir sayı bulmamı istiyor. Biraz cinlik yapın arkadaşlar. İlk sayı 30 sa ikincisinin ne olması gerekiyor? Peki bunların üzerine şimdi ben başka sayılar koysam, 2 koysam, 1 koysam, 1 koysam 4, 12, 60 olur. Bunun olmaması gerekiyor. Bakın şıklara bakın. Ben olsaydım şıkları biraz daha büyütürdüm. Peki başka tabandaki asal sayıların toplamı 10 eden başka asal sayılarımız var mı? Var tabii ki, 3 ile 7 var. Ben bunların üzerine 1 koysam o da 21 olsa gayet güzel olur. Demek ki bu iki sayımızın toplamı en az 51 olurmuş. Ama soruyu hazırlayan keşke biraz daha büyük sayılar koysaydı da sizi bir yanılsaydı diye düşünüyorum arkadaşlar. Haydi geçtim öbürüne. Öbür <laughs> soruya. 12 üzeri x eksi 1 negatif tam sayı bölenlerinin sayısı 28. Ne demiştik? Negatifle pozitif sayıları aynı. Ne yapıyorum? Asal çarpanları ayıracağım. 12 üzeri x eksi 1'i. Nedir 12 arkadaşlar? 4 çarpı 3 desek, 2 üzeri 2 ve 3 üzeri 1 desek ve üzerine de x eksi 1 yazsak. Bu kuvvet her ikisine ait desek, kuvvetin kuvvetlerinde çarpsak. Şöyle yazsak, tamam, 3 üzeri x eksi 1. Ne demiştik? Pozitif bölenlerle negatif tam sayı bölenleri aynı sayısı. Ne yaptık? Negatiflerini yazmayalım isterseniz direkt pozitif bölenleri diye başlık atalım. Ne yapalım? Kuvvetlerinin birer fazlasını çarpalım. Yani bunun ve bunun birer fazlasını çarpacağım. Bakalım. Haydi bakalım çarpalım. Yani 2x eksi 1 ile x'in çarpımının 28 olduğunu vermiş. Ne yapalım? İsterseniz 28 küçük, aklınıza 4 ve 7 geliyor hemen değil mi? Eğer bu aklınıza gelmeseydi, 28 biraz daha büyük bir sayı olsaydı arkadaşlar ne yapardık? İkinci derece bir denklem yapardık. Ama ben x'e 4 desem, 4 kere 2 8, 1 çıkarttım 7 olurdu. Gayet de hoş sağlıyor. Demek ki x'in alacağı değer 4'tür der işaretlerim arkadaşlar. Ama 28 küçük, daha büyük olsaydı ya aralarındaki farka bakarak çarpanlarını düşünmeye çalışırdım ya da buradan ikinci derece denklem haline getirirdim. Geldik, gelemedik. Bazen sınanıyorum arkadaşlar bu programla. Asal olmayan tam sayı bölenlerin sayısı. Şimdi biraz önce yazmıştık. Ne demiştik? Asal olmayan tam sayı bölenlerin sayısı. Nasıl bulmuştuk arkadaşlar? Tam sayı bölenlerinden asal bölenlerini çıkarttığım zaman 358'e eşit olduğunu biliyorum. Peki 72'yi nasıl yazalım? 72'yi 9 çarpı 8 diyelim. Yani 2'nin küpü ve 3'ün karesi halinde yazalım. Üzerine de x eksi 2 koyalım. 108. 2'ye bölsem, ay hadi göstereyim ya. Ben de akıldan yapamadım bir an. 27 çarpı 4 galiba ama olsun. 2'ye böldüm 54. Görelim birlikte. 2'ye böldük 27 ve 3 tane de 3'ümüz var. 108 yerine de ne yapacakmışım? 2'nin karesi ve <laughs> o 2'ye benziyor mu? Benziyor diyenler el kaldırsın. Hiç kimsenin kaldırmadığını tahmin ediyorum. Çok çirkin bir 2 oldu. 2 üzeri 2 ve 3'ün küpü halinde yazdık. Kuvvetin kuvveti çarpacağız. Düzelttik. 2 üzeri 3x eksi 6. Her ikisiyle de çarpacağım arkadaşlar. 3 üzeri 2x eksi 4 dedim. Buradan bir 2'nin karesi ve bir de 2'nin küpü. Ne yapıyorum? Atlamayın arkadaşlar. Tabanları aynı olanları birleştirmeden soruya başlayamayacağım. Yani ben bunları bir birleştireceğim. 2 üzeri bu da 3x eksi 4 etti. 3'leri de bir birleştireceğim arkadaşlar. Bu da 3 üzeri 2x eksi 1 haline geldi. Tamam. Asal olmayan bir daha okuyalım tam sayı bölenleri. Pozitif bölenlerini bir bulalım. Pozitif bölenleri arkadaşlar kuvvetlerinin birer fazlasının çarpımıydı. Yani 3x eksi 3 ile 2x'in çarpımı pozitif böleni. Peki tam sayı bölenleri bunun iki katı değil miydi? Tam sayı bölenleri de bunun iki katı. Şöyle yapalım. 2 tane 2x, onu da daha hoş gözüksün. Burası da 3x eksi 3. Hatta onu bir 3 parantezine alalım. Bakın soru geliyor. Şurası 4x oldu. Oradan bir 3 parantezine alırsam bu 3'ü de şuraya sıkıştırayım. Burası x eksi 1 haline geldi. Bunu da bir düzeltelim. 12x ve x eksi 1 olarak düzelttik. Tamam.
Asal olmayan tam sayı bölenleri 100 kere okudum, <laughs> unutuyorum soruyu. Yaşlılığıma verin arkadaşlar. Ne yapalım? Tam sayı bölenlerinden asal olanları çıkartacaktım. Peki 12x ve x eksi 1'in içinden neyi çıkaracağım? Asal olanları. Asal olanlar nelerdi arkadaşlar? Tabandaki sayı adedimizdi. Yani 2 ile 3 kaç tane? 2 tane arkadaşlar. Hemen ondan da bir 2'yi çıkartacağım. Bunu da neye eşitleyeceğim? 358'e eşitleyeceğim. Yapalım 12x ve x eksi 1. O 2'yi attık öbür tarafa. 360 dedik mi? Hatta 12'ye de bölelim. Bakın ne kadar güzel oldu. İyi ki parantezi almışız değil mi? 12'ye böldük 30 oldu mu? X ve x eksi 1'in çarpımı 30 oldu. Tamam. Ardışık 2 çarpan biliyor muyum aralarındaki farkın 1 olduğu? Biliyorum tabii ki. Şu, atlamayın arkadaşlar. Burası 5 olmalı ki burası 6 olsun değil mi? X'in ne bulduk? Lütfen yanlışı yanlış yere koyup düşünmeyin. X'in 6 olduğunu biliyoruz. X'i soruyor. Evet. 6'yı işaretledik. Haydi bakalım. Devam ettik. 9'a geldik bile. Bunu konu anlatımında yapmıştık. Biz bunu ne yapıyorduk? 18 çarpı sıfırları bakın n tane demiş. 10 üzeri n şeklinde yazıyorduk. Burada n tane sıfır var diye düşünüyorduk. Hemen soruyu okumadan başlayalım. 18 nedir? 9 çarpı 2 yani 2 çarpı 3 üzeri 2 diyelim. 10 nedir? 2 ve 5'in n'inci kuvveti. Bu kuvvetleri bir paylaştıralım. Şuraya da 1 yazayım ki görün arkadaşlar. O 2 üzeri n ve 5 üzeri n haline geldi. Tabanları aynı olanları toplayacağım. Bazen arkadaşlar o 1'i unutuyorsunuz. 2 üzeri n yazıyorsunuz. Onun için yazdım. N artı 1, 3 üzeri 2 ve 5 üzeri n haline geldi. Diyor ki 1 ve kendisi hariç 538 tane tam sayı böleni var. 538 tane tam sayı böleni var. 1 ve kendisi hariçse ben buna 2 tane bu 1 ve kendisini eklersem tam sayı bölenleri kaç tane olur? Tam sayı bölenleri 540 tane olur. 540 tane tam sayı böleni varsa pozitif böleni kaç tanedir o zaman? Bunun yarısı kadar olmak zorunda değil mi? O da 270 tane mi? Aynen öyle. Katıldınız herhalde bana. Haydi bakalım pozitif bölenleri. Kuvvetlerin birer fazlasının çarpımı yani n artı 2 çarpı o 3'ü buraya yazayım daha hoş gözüksün. Çarpı n artı 1 ve etti 270. Bunun 270 olduğunu biliyoruz. Kuvvetlerin birer fazlasının çarpımı pozitif bölenlere eşitti. Hemen sadeleştirelim. 3 ile 270'i sadeleştirdim. 90 ve dedim ki Biraz da düzgün yazalım. N artı 1 ile n artı 2'nin çarpımının 90 olduğunu biliyorum. Aralarındaki farkın 1 olduğunu bildiğim, bakın n artı 1 ile n artı 2'nin arasında fark 1 değil mi? Farklarının 1 olduğunu ve çarpımlarının 9 olan sayı nedir? Tanıdık bir sayı. Bu 9 olursa bu da 10 olur ve çarpımları 90 olur. Ne dedim? N artı 1'in kesinlikle 9 olduğuna karar verdim. Yani n'i de 8 olarak buldum. Neyi buldum arkadaşlar? Burada 8 tane 0 olduğunu bulduk arkadaşlar. Haydi bakalım son sorumuz. Aman ne kadar güzel gittik. Bu önemli bir soru. Daha önceki yıllarda çıkmış ve deneme sınavlarınızda gördüğünüz bir soru. Arkadaşlar en basit hali 1440'ı ayırıyorum. Görün ne yaptığımı. 720 2'ye böldüm, 360 dedim, 2'ye böldüm, 180. Allah'ım sana geliyorum, Allah'ım sana geliyorum. 90, 2'ye böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5 ve 5'e böldüm 1. Neyin katı diyor arkadaşlar? 6'nın katı. İlla 6 demek zorunda değil. 12 diyebilir, 24 der falan filan der. 12 ama 6, 6'nın katı. 6 ne demektir? 2 ve 3. Bir 2'yi bir de 3'ü atın arkadaşlar bunların arasında. Geri kalanları yazın. 2'den kaç tane? 4 tane. 3'ten kaç tane? 1 tane. 5'ten 1 tane. Neyin katı diyorsa arkadaşlar bu ayırdığınız çarpanların içinden onu atın. Çünkü 6, 2 ve 3'ten oluşuyor. Değil mi? 2'yi ve 3'ü attım. Geri kalanları aldım. Baktım dedim ki pozitif bölenleri, pozitif böleni kaç tane? Kuvvetlerin birer fazlası 5 çarpı 2 çarpı 2, 4 ve 20 dedim. Ama ne diyor bana? Lütfen sorudan kopmayalım. Ne diyor bana? Tam sayı bölenleri. Evet, tam sayı bölenleri dedik. Hemen ne yaptık arkadaşlar? Alıyoruz kalemimizi ve bu pozitif bölenlerin iki katını alıyoruz. Tam sayı bölenleri neydi unutmayın arkadaşlar. Pozitif bölenlerinin iki katıydı. Tamam. Biz demek ki soruyu 2 çarpı 20 ile 40 olarak bitirdik. Nerede şıklarımızda? D şıkkında diyoruz. Harika bitirdik. Evet, ikinci testte görüşelim mi? Ben buradayım. Siz de orada olursanız çok büyük zevk alırım arkadaşlar. Sevgiyle, saygıyla kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın arkadaşlar.